Biber nasıl dikilir ve ne kadar aralıklarla dikilir hemen onu gösterelim size. Fideciden aldığımız bir fide veya kendi yetiştirdiğimiz bir fide şöyle 10-15 santim büyüklüğüne geldiği zaman kotiledon yapraklarının, bakın şuna kotiledon yaprakları denilir. Üzerinden 6-7 tane yaprak çıktıktan sonra artık asıl bahçeye dikilebilecek olgunluğa gelmiş demektir. Bu da hemen hemen çimlenme üzerinden bir ay geçmesi gerektiği anlamına gelir. Evet, dikime hazır bir fideyi elimize aldık. Bir miktar şöyle, bakın şu şekilde karıklar açtık. Su yolu demektir. Karık açtık. Karığın şöyle yüzeyine, bayır tarafına doğru bir yüzeyine ekmek gerekiyor. Hemen yakın planda bir dikim gerçekleştirelim. Bakın 4-15 gübresi içerisinde azot, fosfor ve potasyum bulunan 4-15 gübresinden az miktarda yaklaşık bir fide başına 3 veya 4 gram olacak şekilde toprağın, dikim toprağına karıştırdık ve şu şekilde kapattık. Şöyle arkasına da hafiften bir destek koyduk toprakla dik dursun diye. Bu şekilde dikim yapıyoruz. Araları peki ne kadar olmalı? 20-25 santim aralıklarda olması uygundur. Çok geniş olduğu zaman yer israfı yapmış olursunuz. Çok sık diktiğiniz zaman da böyle birbirine sık olursa ince uzun yukarıya doğru çıkar gider ve verimi düşük olur. Onun için yana doğru dallanabileceği bir alan olması gerekiyor. Yani 20-25 santimlik bir mesafe uygundur. Şu şekilde dikip arkasına hafiften bir destek koyuyoruz. Tamamdır. Ben şimdi aynı şekilde dikimlerini yapacağım. Ondan sonra da can suyu ile sulama yapacağız. Yaklaşık bir hafta boyunca çok sıcak bir bölgede, yani yoğun güneşin olduğu bir yerde yaşıyorsanız sabah akşam, normal bir iklimdeyseniz günde bir sefer sulayarak dikimin tutmaya dönmesini sağlamak gerekir. Eğer ki tutmada gerçekleşirse ondan sonra bir avuç şu şekilde hayvan gübresi, bakın şöyle hayvan gübresi her bir fidenin etrafına atar, yine sulamayı yaparsınız. Ama ilk etapta hayvan gübresi vermiyoruz. Yani çünkü hayvan gübresinin de ister istemez bir yakıcı özelliği var.
Ve bitkide tutmaya çalışıyor, yani tutunmaya çalışıyor toprağa. Stresli bir zamanda bir de böyle yakıcı bir gübre vermenin gereği yok. Tutsun. Böyle tuttuğunu zaten siz anlarsınız. Böyle boynu bükük olur genelde fideler. Kafasını kaldırmışsa artık ve yavaş yavaş böyle yeni yeni yapraklar çıkartma girişiminde bulunuyorsa anlayın ki tutmuştur. Ondan sonra bir avuç gübre verirsiniz, hayvan gübresi, sularsınız ve en güzel sonucu elde edersiniz.